Fedai. Te- tezgahın üzerinden tabağı alıp altı tane yumurta koyar mısın?
Ben Olmaz.
Burada tabak. Kaç tane ta- yumurta koyacağız? Kaç tane yumurta yeriz?
Al.
Altı tane yer miyiz?
Evet.
Altı tane yumurtayı tabağa koyar mısın? Bir. Kaç oldu?
O da sıra.
Hı?
O da sıra.
Kaç oldu?
O da sıra.
Düştü bardak.
O da sıra.
Beş oldu.
O da sıra.
Onu alma, onu alma. Çıkma. Ay koptu mu oğlum?
O da evet.
Tamam, bir şey yok babacığım. Bunu bırak. Çıkmayanlara ellemeyeceğiz, tamam mı?
Onu
Tamam, bir de bunu alabilirsin. Süt içmek istersen sana süt getirdim.
bana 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 burada açık tutmuyor. Uçuyor.
Çıkmıyorsa elleme. Tamam, çıkarma, çıkarma, çıkarma. Kırılıyor biliyorsun.